Şimdi biz pepinomuzu keseceğiz.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pepino nasıl yenir, nasıl kesilir, çekirdeği çimlendirilir mi onu göstereceğiz.
Arkadaşlar ve biz bu, onu kestikten sonra bunu, onu kestikten sonra bunu. Arkadaşlar yani siz isterseniz alabilirsiniz. Bu, bunun içine koyabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi meyvemizi kesiyoruz ilk öncelikle.
Arkadaşlar ama bebekleriniz eliniz, ellerinden el, bıçak elinden bıçakları alırsam birden anneleri elinden bıçağı almalılar. Çünkü ellerini keser.
Arkadaşlar şimdi burasını kestik bunun. Şimdi şu tarafını da keseceğiz diyecektim de burası yok mu arkadaşlar? Arkadaşlar babam e, meyvemizin kabuğunu soydu.
Arkadaş,
E, şimdi ilk önce meyvemizin tadına bakacağız. E, sonra da içindeki çekirdeklerini çimlendirmeyi deneyeceğiz.
arkadaşlar.
Şimdi buradan ortadan ikiye kesiyoruz.
Şimdi arkadaşlar babam bu pepinoğlu kesti ve tadına bakacağız.
Arkadaşlar bakın burada çekirdeklerimiz var. Böyle ortamızda kavun çekirdeği gibi. Kavun gibi de kokuyor arkadaşlar. Ee,
Arkadaşlar bence bu kavun.
arkadaşlar şimdi tadına bakacağız. Sonra da çekirdeklerini suya koyup ya da pamuğa koyup çimlendirmeye deneyeceğiz.
Arkadaşlar
Şimdi kesiyoruz. Tadı kavun gibi, kokusu kavun gibi ama e, kavun değil arkadaşlar.
yiyoruz.
E, kokusu ve kendisi kavunu andırıyor ama kavun değil. Kavun salata <laughs> gibi bir tadı var. Acayip bir tadı var arkadaşlar.
Arkadaşlar çatalla yiyoruz. Şimdi tadına bakacağız. Ama çok dandik ama arkadaşlar.
Arkadaşlar e,
Yiyoruz.
arkadaşlar şimdi içinden çıkan çekirdeklerimiz var ya. Bunları videonun devamında sizlere nasıl çimlendirilir onu göstereceğim.
Arkadaşlar.
E, videonun öncesinde gördüğünüz gibi e, meyvemizin tohumlarını e, ayırmıştık. Onları kuruttuk arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tohumlarımız. Şimdi onları çimlendireceğiz. İlk önce bir peçetemiz var. Bir kabımız. Şimdi peçetemizi kabın içine koyacağız.
Arkadaşlar ben biraz sıktım. Şimdi şuraya bir tane daha sıkayım yeter. Şimdi çekirdek tohumlarımız, yani çekirdeklerimizi koyacağım. Arkadaşlar pepino çekirdeğinden yetiştirilen bir meyve. Ee, şimdi işte gördüğünüz gibi tohumlarımızı koyduk. Şimdi kapatacağız üstüne. Şuradaki peçetemizle. Tamam. Şimdi kapağını da kapatıyoruz. Şimdi size e, çimlendirdiğimizi göstereceğim. Bu çimlendirdiğimiz. yedi ile on gün arasında bizimkiler çimlendi. Biz e, ekmeği imhal ettik. E, o yüzden e, kutunun içinde biraz daha beklettik. Beklettikten sonra tam on dokuz gün oldu. on dokuz günün gelişimi de böyle. on dokuz günde bu kadar büyük oldular. Gördüğünüz gibi çok beklettiğimiz için artık yapraklarını bile açmışlar. Şimdi bunları toprağa ekeceğiz arkadaşlar. Şunu şöyle alayım arkadaşlar. Tamam. Şimdi toprağımızı çıkartıyorum. Arkadaşlar ben toprağa ekledim. Şimdi ekeceğiz. Şöyle küçük bir dalla deliyorum. Kökleri çok ince olduğu için. Şuradan en büyüğünü seçeyim. Arkadaşlar kökü biraz uzun bunların da. Bekledikçe uzuyor kökleri. Arkadaşlar derin. Neyse. Şimdi kökünü şöyle koyacağım. Arkadaşlar toprağımızı hazırladık. Şimdi deliyoruz. Arkadaşlar ben biz delmiştik. Şimdi şöyle bir delik açtık. Büyük bir tane delik. Ben şunu alacağım, dikeceğim. Kökü büyük olduğu için çok büyük bir delik açtık. Köklenmiş pepinolarımızı ektik gördüğünüz gibi. Şimdi size toprakta direkt toprağa ektiğimiz pepinoları göstereceğim. Bakın bu pepinoları direkt toprağa ektik. Hiç çimlendirmeden. on dokuz günde böyle oldu.
Arkadaşlar e, tercih sizin, ya on günde çimlendirip ekin ya da direkt ekin. Arkadaşlar aşağı yukarı ikisi de aynı tarihte oluyor. Bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.